İsa şekildeki çıkrık sistemini kullanıp kuyudan su çıkarmak istiyor. İsa kova tam dolu iken çıkrık kolunu sabit F büyüklüğündeki kuvvetle çevirerek bir kova su sabit sürat çıkardıktan sonra kovayı tekrar kutuya atıp tam dolu ikinci kovayı iki F büyüklüğündeki kuvvet ile çıkrık kolunu çevirerek çıkarıyor. Buna göre grafiklerinden hangileri doğrudur? Şimdi birinci grafik aynı yolu daha büyük kuvvet ile çektiğinde yapılan iş artar ve birincisi doğru olmuş olur. İkinci grafiği incelersek kuvvet arttığında hareket süresi azalır, güç artar. Bu yüzden ikinci öncülümüz yanlıştır. Burada eşit vermiş, eşit olamaz. Üçüncüyü inceleyecek olursak kuvvet daha büyük olduğundan harcanan enerji daha büyük olacaktır. Üçüncü öncülümüz de doğrudur. Cevabımız bir üç D şıkkıdır. Musa şekil birdeki gibi yatay düzlem üzerindeki çim biçme makinesini iterek çimleri biçmekte. Davut şekil ikideki gibi eğik düzlem üzerinde kutuyu dengede tutmakta. Yahya ise şekil üçteki gibi kitaplığın alt rafında aldığı kitabı daha üst rafa koymaktadır. Buna göre Musa, Davut ve Yahya'daki hangileri fiziksel anlamda iş yapmıştır? Şimdi buraya baktığımız zaman Musa ve Yahya iş yapmıştır. Davut ise iş yapmamıştır. Cevabımız D şıkkıdır.